Yükselen burcu Oğlak olanlar, buradan bizi dinliyorsunuz. E, dinliyorsanız istediğiniz evi alabilirsiniz.
Evet. Hı.
Jüpiter Koç döneminde hani evle ilgili e, karşınıza çok güzel fırsatlar çıkabilir.
Interesting.
Yine anne baba, ebeveynler, e, bu alanlarda çok güzel etkileşimler elde edeceksiniz.
Hmm.
Belki taşınma, belki yerleşim yeri değişikliği, belki şehir değişikliği gibi durumlar olabilir. Ve bu alanlarda çok güzel fırsatlar elde edeceksiniz ve yine patronlar, üstler, amirler, bunlardan güzel destekler, çok güzel etkileşimler elde edeceksiniz. Belki taşınma, belki yerleşim yeri değişikliği, belki şehir değişikliği gibi durumlar olabilir. Ve bu alanlarda çok güzel fırsatlar elde edeceksiniz ve yine patronlar, üstler, amirler, bunlardan güzel destek. Yükselen burcu Oğlak olanlar, buradan bizi dinliyorsunuz. E, dinliyorsanız istediğiniz evi alabilirsiniz.
Evet. Hı.
Jüpiter Koç döneminde hani evle ilgili e, karşınıza çok güzel fırsatlar çıkabilir.
Interesting.
Yine anne baba, ebeveynler, e, bu alan Koç döneminde hani bu ilk aşkı yakalayacaklar açıkçası.
Hmm. Koçlar.
Bunun yanı sıra sanatsal konularda kendilerini gösterecekler ve oldukça aktif, oldukça güzel enerjiler kendilerini beklediğini söyleyebilirim.
Çok güzel.
Sevgili Oğlak burçları, terazi olanlar, bu dönem ikili ilişkiler, aşk ilişkileri, evlilikle alakalı konular, bunun yanı sıra e, mesela bir ilişkisi varsa sevgili terazi burçlarının bunu ciddiyete taşıyabilirler.
Terazi.
Aileler arası tanışmalar olabilir, bir araya gelme durumları olabilir.
Hı hı.